اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar ve değerli kardeşlerim, Hz. Peygamberimizin İmam Hüseyin'in tanımında kullandığı meşhur ve önemli bir hadisi sizinle paylaşacağım. Her Müslüman haliyle bunu işitmiş, duymuş, okumuş. Peygamberimiz buyurmuş, Hüseyin hidayet lambası, hidayet meşalesidir ve kurtuluş gemisidir. Bugün Erbain programı ve Erbain yürüyüşü gerçekten İmam Hüseyin'in aydınlatan, insanlığa meşale tutan bir rehber olduğunu ortaya koymaktadır. Hüseyin'in yolu, yani Erbain yolu aslında bir gemiye benzer. İnsanları özellikle maddiyata bağlılıktan, dünyaya esaretten, nefsin ve nefsani isteklerin esaretinden, iblisin esaretinden, dünya lezzetlerine esir olmaktan, gafletten, cehaletten alıp, günah denizinden alıp Hüseyin'in kurtuluş gemisine bindirmektedir. Yani Hüseyin'e yürümek aslında uyanıştır, kurtuluştur. İnsanın günahtan kurtulmasıdır. Maddiyatın esaretinden kurtulmasıdır. Koltuk sevdasından, nefsin bağımlılığından kurtuluştur. Evet, Hüseyin kurtuluş gemisidir. Biz de çalışalım. Erbain meselesini önemseyelim. Erbain ziyaretçilerini önemseyelim. Erbain yolunu, Erbain ziyareti bunun için önemlidir ki milyonlarca insan İmam Hüseyin'in gemisine binerek kendilerini kurtarıyor. Maneviyata, ahlaka, inanca, kıyamete, peygambere ve cennete doğru yürümektedir. İnsanları cennete taşıyacak geminin adı İmam Hüseyin'in gemisidir. O Hüseyin'dir. Hüseyin'in adı doğrudan kurtuluştur ve kurtuluş gemisidir. Rabbim cümlemizi bu kurtuluş gemisinde olanlardan karar kılsın.